İbad. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu vettekullah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruviye an Ali ibn Talib radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ fealet ümmeti hamsa aşrete hasleten celle bihel belâ'ü. Ümmetim şu 15 şeyi işlediği zaman başlarına gelecek belayı hak etmişlerdir. Gelir diyor değerli kardeşlerim. Nasıl bir şey? Bir kızıl rüzgar eser, bir vurgu çıkar, bir fırtına eser, yere batmalar olur ve zelzeleler olur. Diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Soruyorlar, kıyle me ya Resulullah. Bunun hepsini yapsak da mı aynı, birini yapsak da mı aynı? Birini yapsak da aynı diyor. Size ben 4 madde arz etmiştim. Birincisi, İze kânel ma'lemu devel düvelem. Devletin malı belli kişilerin elinde çarçur edildiği zaman, devlet malı deniz yemeyen domuz gibi Yahudi sözlerini söylendiği zaman, vel emanetü ma'nemen, emanet mal kelepir gibi kullanıldığı zaman, emanet kalktığı zaman, ve zekatü maramen, zekat da cereme gibi, vergi gibi algılanmaya başladığı zaman, ve atar raculu zevcetehu, dördüncüsü de kadın hakimiyetinin olduğu zaman, kadının cemiyete hakim olduğu zaman, ne diyorsunuz? Daha maddeler gelecek. Bunu biraz inceleyelim. Kadın hakimiyeti, kadının beyanı esas. Kadın Antalya'da 7. 8. olmuş. Bana tecavüz ediyor diyor, içeri yattırıyor, para alıyor, içeri yattırıyor, para alıyor. Sanatkar haline gelmiş. Şimdi affedersiniz, camilerin önünde öpüşüyorlar parklarda. Bir şey diyemiyorsun. Desen telefon açıyor, suçlu çıkıyorsun, öyle mi? Sevgili Peygamber öyle bir dönem gelecek ki onlar sokakta cima etse aynı yapmaya çalışacaksınız diyor. Onlar öpüşseler. Aynısı bugün var mı yok mu ne diyorsunuz? Var ama bir de olan belalara, musibetlere bakın bir yandan. Başımız hiç dertten kurtulmuyor değerli kardeşlerim. Sel felaketleri, deprem felaketleri, olmayan felaketler başımızda dönüyor. Evet, kadın hakimiyeti olduğu zaman, Kapıya gittim, tanıdık birisi var. Ahmet ne olmuş sana dedim, zayıflamışsın. Hocam 35 yıllık evliyim. Bir münakaşa ettik karımla. Telefon açtı, beni sokağa attı. Oteller pahalı, otogarda yatıp kalkıyorum dedi adamcağız. 35 yıllık evli. Sokağa atılırsa bu kadın, bu adam, oteller pahalı olursa, yemek pahalı olursa bu adam nereye gitsin? Ne yapsın bu adam söyler misiniz? Hiç olmazsa hakim, şahitler dinlemesi lazım. Bana tacizde bulundu, beni dövdü. Kim var? Şahitler olsun, ortaya konsun ondan sonra. Öyle değil, kadın bir şey derse yandı. Değerli kardeşlerim, karakoldayım. Karakoldaki komiser, Bahçe Karakolu'nda bir kadın şikayetçi oldu. Ben 3 ay verdim, 3 ay uzaklaştırma cezası verdim, hakkım bu. Takip ettirdim, kadın eve başkasını almaya başlamış. Bu ne olur Allah aşkına? Her gün kadın cinayeti var mı yok mu ne diyorsunuz? Her gün var. Kadın hakları koruyucuları, feministler neredesiniz madem? Niye koruyamıyorsunuz? En iyi koruyan İslam'dır. El cennetü tahta akdamul ümmehat. Cennet ananın ayağı altında sermiş değerli kardeşlerim. Ve beşincisi ve akka ümmehu. Anneye hakaret ettiği zaman, anne istenmediği zaman, anne sokağa atıldığı zaman, huzur evine konduğu zaman, bir delikanlı geldi bana, hocam babaannem var benim yaşlı, cin çarpmış, konuşup duruyor dedi. Oğlum deden öldü mü? Öldü. 5 kardeşler mi? Evet hocam 5 kardeşler. Deden öldüğü zaman sen bakacağım, ben bakacağım diye münakaşa oldu mu olmadı mı? Oldu dedi. Esas cin çarpan babalarınız, dedeleriniz, amcalarınız. Kadın o yaşında yapayalnız kalıyor, bakacak kimsesi yok, el muhtaç. Bu hale geldik mi gelmedik mi ne diyorsunuz? Dünür gidiyoruz, adamcağız soruyor, 7. sıra dinden soruyor, namaz kılar mı diyor. Ev var mı? 2 katlı ev var. Onlar üstte ben altta oturacağım, hayır diyor, müstakil ev isterim diyor. Şimdi 5 artı 4 artı evlere gidiyorlar. Ahmak bunlar ya. Yarın o gelin senin kahrını çekmiyor Konya'da değerli kardeşlerim, yanlış mı? Yarın oğlan kız vazgeçer gider, evde hep yalnız kalırsın. Bir dostumu gördüm ben.
Böyle düşmüş biraz. Hayırdır dedim, ne oldu sana ya? Sorma hocam. Güzel bir evim vardı, iki katlı bahçem vardı. Bir oğlum vardı, evi terk etmiş gitmişler. Hanım da öldü, ben yapayalnız kaldım. İki oda bir artı odaya sığındım diyor adamcağız. Evde yalnız kaldım diyor. Sonuç bu mu değil mi, ne diyorsun? Oraya doğru gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Ne diyorsunuz? İşte ve berra sadigahu ve cefa ebahu. Arkadaşına iyi davrandığı zaman, arkadaşıyla hoş geçindiği zaman ama anne babaya geldiğinde anlayışsız davrandığı zaman, anne babaya yeter be koca karı dendiği zaman, yeter be moruk dendiği zaman, evde yalnız kalıp da bakıma muhtaç olduğu zaman, arkadaşına iyi muamele edilip anne babaya eza cefa edildiği zaman, anne baba terk edildiği zaman, anne baba yalnız kaldığı zaman bu belaları bekleyin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyorsunuz? Bugün bunlar var mı yok mu yaşananlar? İki Cihan Sultanı adeta bugün okumuş bize, değil mi? Değerli kardeşlerim. Bir zamanlar Kon TV'deyiz o zaman. Tellal Pazarı'nda dükkan da var. TRT birden gelmişler. Resmi kanal. Çekim yapacağız dediler. Ben geldim. Konuşuyoruz. İşte han, ben hanı bilmem dedim. Mesele han değilmiş. Koç grubu gönderiyormuş. Diyor ki burada aile nasıl bir aile var? Bir de peder şahi aile var dedim Konya'da. Birçok aile, baba var, anne var, çocuklar var, hepsi bir aradalar. Sonra yayınlamışlar bunu. Meğer Erzurum, Erzincan, Sivas gibi geliyorlar. Bunu bozmak için yapıyorlar bunu. Yani çekirdek aileye düşsün diye yapıyorlarmış değerli kardeşlerim. Biz de daha önce kitaplarımızı hatırlayın. İlkokul kitaplarından iyi hatırlayın şöyle. Bu bir aile gösteriyordu o zaman çocukken. Dede gözlüğü almış gözüne, torunu yanında ne bir şey okuyordu. Anne mutfakta şeyler yapıyordu torunla beraber. Baba gelmiş gazete okuyordu değil mi? Baba, anne, dede. Kitaplar böyle mi değil mi? Ne diyorsunuz? Şimdi kitaplar nasıl? Tek aile. Ya Almanya, milliyetçi adamlar. Yakın zamana kadar onlar da eğitim sistemi aynen böyleydi. Tek kişilerdi. Tek kişi gösteriyorlardı. Dedi ki Almanya gençlik gidiyor elden, ne yapmamız lazım? O zaman biz para vereceğiz anne babaya. Yani çocuğa babaanne bakacak dediler. Almanya tekrar alfabeyi değiştirdi, çift aileye döndü. Baba anne bakarsa anne babaya para veriyorlar. Bak biz tam tersine döndük onların tersine.
Çekirdek aileye döndük değerli kardeşlerim. Çocuk ilkokulda bir aile görüyor. Başka kimse yok görüyorsunuz değil mi? Bir anne baba görüyor. Daha önce öyle değildi işte. Bunun değişmesi lazım eğitim sisteminin. Maalesef yıl 1945, ben eğitimciyim 30 yıllık. Eisenhower Vakfı kurulmuş o zaman. Eisenhower Vakfı. Bizim maarif sistemini belirleyen 4 kişi, 4 tane Amerika, 4 tane Türk. Eğer başa baş kalırsa Ankara elçisinin oyu bir oy sayılıyor. Bizim talim, terbiye kurumundan çıkan eğitim sistemi bugün hala öyle devam ediyor. 4'e 4. Onun için sınıfta kalmak da yok. Öğretmen de hükmü de kalmadı biliyorsunuz. Ne olacağı belli değil. Çocuk 18 yaşına gelmiş, meslek de yok değil mi? Çalışmıyor da babanın aldığı parayla 150 liraya kahve içiyor. 150 liraya. Sen içemezsin. Evet. وَارْتَفَعَتِ الْاَصْوَاتِ fil mesacid. Camilerden dünya kelamları konuşulmaya başlandığı zaman, camilerde reklamlar yapılmaya başlandığı zaman, camilerde değerli kardeşlerim, camiler aynı zamanda bir okul, bir üniversite. Camilerde bir yanda hadis okunur, bir yanda fıkıh okunur, bir yanda Kur'an-ı Kerim okunur. Camiler bu. Caminin imamı oranın mahalli emiri sayılır. Şikayetler oraya gelir. Orada o mahallenin ehil olanları bir araya gelirler, çözerler. Mahkemeye gitmeden çözerlerdi. Şimdi camilerin fonksiyonu yok. Daha sonra söyleyeyim mi? Şeytan aleyhillâne değerli kardeşlerim. Adem Aleyhisselam camiye gidiyormuş. Camiye şeytanı görmüş. Bir elinde yorgan, dirgen ve urgan. Hikaye ya. Mel'un ne yapan sen bununla? Yorganı diyor ben örterim başına. Sabah kalkacağı zaman bastırırım. Biraz daha biraz daha derken namazı geçirtirim, ben sevinirim diyor. Peygamberimiz de 3 tane düğüm atar şeytan. Sabah ya Allah Bismillah deyin düğümün biri çözülür diyor. Abdest aldım ikinci düğüm çözülür. Namaz kıldım için düğüm çözülür. Şeytan ağlar diyor. Perişan olur. Peki urgan ne yaparsın? Camiye girerken arkadan bağlarım, asılırım. Bir an önce çıkmaya çalışır diyor. Hutbe sıkı çıkar diyor. Değerli kardeş bir şey daha hatırlatayım. Bir yanlış iş yapıyoruz. Burada dua ederken amin denmez sesli olarak.
Cemaat amin diyor, hatırlatıyoruz. Hanefi mezhebinde sesli amin denmez, içinden diyeceksin. Çünkü cuma namazı kılıyorsun. Çünkü hutbe farz dinlemek. Ben görüyorum elinde telefonla oynuyor. Kuzum sen camiye mi geldin, telefona mı geldin? Telefonla oynanmaz değerli kardeşlerim. Şimdi farzı kıldık mı? Hemen koşuyor millet dükkanlara. Ya sünnet var ya bir de. Son sünnet, dört rekat sünnet, müekked sünnet. Peygamberi sen gücendiriyorsun. Nasıl Müslümansın? Ya son sünneti kılmadan çıkıyorsun. Peygamberi gücendiriyorsun sen. Peygambere karşı geliyorsun. Bizim camide dışarıda namaz kılıyorlar. Hatırlatıyoruz. Arada yol geçen olduğu zaman o namaz olmaz. Boşa namaz kılıyorsunuz. Caddeyi doldurun. Yolu kapatın. Ondan sonra namaz kılın değerli kardeşlerim. Gölgede namaz kılacağım diye. Bu namaz değil Allah aşkına. Bu namaz kabul olmaz. Ben size fıkıhtan bahsediyorum değerli kardeşlerim. Evet, camilerden dünya sesi yükselmeye başlandığı zaman وَكَانَ زَعِيمُ الْقَوْمِ أَرْزَالَهُمْ Kavmin en değersizi en başa geldiği zaman İslam alemine bakın şimdi. 57 tane İslam devleti var. Biz gayret ediyoruz. Ama toplanıyorlar da bir Afrika kadar olamadık değil mi? Güney Afrika mahkemeye veriyor Yahudileri. Mahkemede devam ediyor. 300 tane avukat da devam ediyor. Ve Filistin 150 tane devlet tanıyor. Ama 57 tane İslam devleti bir araya gelip bunların gazını keselim, petrolünü keselim diyen var mı? Başa gelmiş adamlar işte. Suudi Arabistan'ı gördünüz. Adamı konsoloslukta erittiler değil mi? Gördünüz yani. Nasıl Müslümanlık bu? Nasıl Kabe'nin sahibisin sen? Evet. Ve ukrimer raculu mahafete şerrihi. Bu da çok önemli. Şerli adamlardan korkulup ona ikram edildiği zaman. Yani zengin bir adamsa etrafında çok yardakçısı olur. Unutmayın. Düşenin dostu olmaz. Ha. Unutmayın. Dünyanızda adamlar olur ama ayağın kaydı mı kimse selam vermez. Doğru mu yanlış mı ne diyorsunuz? <laughs> Ben bir zengin tanıyorum. Hastanede gördüm bir boyacı şapkası var. Hayırdır? Sorma hocam, bir yanlış iş yaptık. Trilyonlarım gitti. Hanım da bıraktı gitti. Evim de yok. Bir kömürlükte yatıyorum, boyacılık yapıyorum dedi. Trilyonlar gidiyor. Adam düşüyor. Kimse selam vermiyor. İzmir'de büyük bir kırtasiye vardı. Meşhur bir adam biz talebeyken.
Adam bir düşüyor, o kadar avukatı akıl danışırken adam yalnız kalıyor. Heyhat diyor. Ben bu kadar serseri miydim diyor adamcağız. Yine <laughs> ben birini biliyorum değerli kardeşlerim. Büyük dükkanı var adamcağızın. Covid zamanında işi kaybetmiş, işçiler kaçmış. Hanımın üzerinde dükkan araba. Hanım bir telefon açtı, ben atı sokağa. Vakfa geldi, ağlıyor adamcağız. İntihar edeceğim demeye geldi. Allahu Ekber. İşini kaybetti adamcağız. Görüyor musunuz? Düşenin dostu olmuyor değerli kardeşlerim. Ne diyor? Zengine muhalefet, yani ittifak edildiği zaman parası olduğu için tabi ona ilgi gösteriyorsun. Adam bittiği zaman selam da vermiyorsun. O dönem geldiği zaman yere batmalar olur, deprem olur, sel felaketleri olur, kan olur, kıtar olur diye haber veriyor iki Cihan Sultanı Aleyhisselatü Vesselam. Bunları ben niye gündeme getiriyorum? Ya toparlanalım, kendimize gelelim. Hiç olmazsa İslam'ı yaşamaya çalışalım diye anlatıyoruz. Ve meşrubetül humur, içki içmek yaygınlaştığı zaman ne diyorsunuz? İçki yaygınlaştığı zaman, şimdi içki yaygınlaştı. Avustralya kıtada ben kaldım 3-4 ay. Melbourne'de. Orada bir amme şey var, akademisi var. Orta Doğu Amme Akademisi var. Belki 100'e yakın personel çalışanı varmış orada. Türkiye için 4 grup insan var diyor adam raporunda. Türkiye için söylüyor. Bir, laikler diyor. Bunların sayıları azaldı. Bunları dinleyenler de yok artık diyor. Bir zamanlar onu hakimdi ya. İkincisi fundamentalistler. Cuma kılmazlar. Suriye savaşmaya giderler. Orada ölür gelirler değerli kardeşlerim. Bunlar var mı yok mu ne olsun? DAEŞ, IŞİD gibi. Fundamentalist. Bunların gücü kuvveti yoktur. Bunların adamları yoktur. Bunlar zengin değildir. Bunlardan Hristiyanlara zarar gelmez diyor. Bir de <laughs> laik Müslümanlar. Düne kadar Türkiye'de bir tüccar müşterisi gelse ona içki içmeye götürmezdi. Ama şimdi kendi portakal suyu içerken müşteriye içki içirebilir diyor. Doğru mu? O vaziyette geldik mi gelmedik mi? Bunları biz diyor rahatlıkla kullanabiliriz diyor adamcağız. Düne kadar sanayiye kadın girmezken bugün sanayide yok soktuk diyor kadınlar da diyor. Adamın raporu bu ya. Başarılı olduk diyor. Raporunda bunları Hristiyan yapmanıza gerek yok. İncil vermeyin ellerine. Ama yaşantısı Hristiyan olsun diyor. Hristiyan gibi göbeğine kadar açsın.
Aile mefhumu kalksın. Boşanmalar çoğalsın ki dine karşı bir soğukluk olsun diyor. Maalesef %16 deist, %15 ateist olmuş gençler. Uyuşturucu %150 bine yakın uyuşturucu var Konya'da. 150 bin kişiye yakın. Gençlik gidiyor değerli kardeşler. Başımızda torun var, evlat var. Geliyor liseyi bitiriyor. Puan tutturamıyor, boş geziyor. Sanayiler ara eleman arıyor. Sanayiler boş. Afganlı olmasa çoban yok. Yarmancı yok. Suriyeli içeriye girdi. Bakın geçen de olan bir propagandaydı o. CIA'nın bir oyunu değerli kardeşlerim. Her an yapabilir bunu. Maraş'ta olaylar çıkartmadı mı değerli kardeşlerim? Aynı olay tekrarlanıyor. Suriyeliler gitsin. Ama evvela 1926 yılında aslı Ermeni olan, aslı Yahudi olan, nüfus kağıdına Kürt yazılan, Türk yazılan, Laz yazılan evvela kriptolar gitsin. 1 milyon kripto var Türkiye'de. 1 milyon. Adı Ahmet, adım Ahmet. Değerli kardeşlerim, bunlar resmiyete geçti bunlar. Evvela bunları bir temizleyelim Türkiye'den. Türkiye'yi hakaret ettiren bu adamlar, oyun kurduran bu adamlar. Etkili makamında bunlar, kriptolar bunlar. Evvela bunları temizleyelim biz. Ve lübisel harir, erkeklerin ipekli giymesi haram. Altın yüzük takması da haram. Sık geliyor soru. Kayınpeder ısrar ediyor. İlla altın takacaksın diyor. Genç soruyor bana, ne yapayım? Erkeğin altın takması haram oğlu haramdır. Altın yüzük kullanamaz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetimin kadınlarına ipekli altın helaldir. Erkeklerine haramdır diyor değerli kardeşlerim. Almanya'da vaaz ediyorum. Önümde bir adam var, koca yüzük böyle kelleli, altın yüzük kafama takılıyor. <laughs> Bu konuyu açtım, gözümü çevirdim, anlattım, adam yüzüğü çıkarıp cebine koymuş. Ah dedi, demek etkili oldu. Evet, altın yüzük kullanmak haram. İpekli giymek de haram. Şimdi bakıyorum gençler nişanlanırken hep altın yüzük takıyorlar. Alyans tak daha kıymetli değerli kardeşlerim. Ve çok özellikle şarkıcı kadınların çoğaldığı zaman, çalgı aletlerinin çoğaldığı zaman beynelmilel fahişe sanatkar oluyor biliyorsunuz değil mi? Sahnede göbek atıyor, sanatkar oluyor. Televizyonlarda veriyor falanca sanatkar kaza geçirdi diye. Ama bir alim ölürse hiç duyurdukları yok, öyle mi değil mi? Maalesef o döneme geldik değerli kardeşlerim. Ve lu'ine âhiru hâzihil ümme evvelha. Bu ümmetin sonu evvele lanet okuduğu zaman Yahu biz Osmanlı'ya sövmedik mi değerli kardeşlerim? Abdülhamid'e Kızıl Sultan demedik mi değerli kardeşlerim? Demedik mi? Söyleyin ya. Bize tarih okuturken Osmanlı'ya hakaret ettiler hep. Ne Japon, ne Alman, ne size sövmez. Hakaret etmez. Ama bizde hala onlara hakaret var. Lain demek var. Abdülhamid en büyük iş siyaset adamıydı. Dünyanın birinci numaralı adamıydı siyasette. Aynı zamanda Evliyaullah'tandı. Aynı zamanda şeyhti. Şeyh biliyor musunuz? İki tane Osmanlı'da padişah var. Hem padişah hem mürşit hem şeyh. Fatih'in babası Murat Han, Abdülhamid Han Şazeli tarikatından. Ama yıllarca bize hakaret ettirdiler, yıllarca sövdürdüler bize onları. Ne diyor Peygamberimiz? Bu milletin sonu evveline sövdüğü zaman, evveline hakaret ettiği zaman, Osmanlı'ya hakaret ettiği zaman, padişahlara hakaret ettiği zaman, o zaman gelecek belaları bekleyin diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o zaman bir kızıl rüzgar eser, yere batmalar olur, zelzele olur, depremler olur, kan ve kıtal olur diye haber veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Size 15 madde arz ettim. İki Cihan Sultanı aleyhissalatü vesselam Efendimiz haber veriyor bugünleri. Aynen bugünler yaşıyoruz diyorum ben, siz de siz. Aynen bu olaylar yaşanıyor değerli kardeşlerim. Ya günde 3,5 milyon metreküp su buharlaşıyor bulutlara. 3,5 milyon metreküp. Her bir bulut, Allah öyle bir şey kurmuş, arıtma tesisi. Acı denizin suyu, Akdeniz'in suyu arıtılıyor o tesiste. Buluta yükleniyor. Vitaminleri konuyor. Yeri gelince Mikail Aleyhisselam, değerli kardeşlerim, o yağmurları attırıyor meleklere. Onun için yağmur çimeni çimen yağmuru incitmez. Ama binlerce megaton ağırlığındaki bulut açılsa halimiz ne olur? Görüyorsunuz değil mi? Antalya 3 ayda yağan yağmur bir saate mi birkaç dakikada yağdı. Bu bir felaket mi değil mi, ne diyorsunuz? Her gün sel felaketleri var mı yok mu, ne diyorsun? Her gün var. Hiç de ibret alan var mı? Ya şu faizi bırakalım diyen var mı değerli kardeşlerim? Haberiniz olsun ha. Adam evini satıyormuş, arabayı satıyor, faize yatırıyormuş, para alıyormuş. Akıl var mı bu adamlarda Allah'ın dini söylersen? Ve illem tef'alû fe'zenû biharbin minallahi ve rasûlih. Kim faizi yerse Allah'a peygambere savaş açmıştır diyor. Allah'a peygambere savaşan bir kavim. Sonu ne olur? Bugün bir savaşın içinde mi değil mi? Ne diyorsunuz?
Cenab-ı Hak ıslah eylesin, ikaz eylesin inşallah. Size 15 madde arz ettim. Nedeni şu, acaba cemaatimiz duyar da vazgeçer mi diye değerli kardeşlerim. Hani urganı atıyor, çekiyor camiden çıkayım diye. Dirgen de diyor buna dayarım diyor Adem'e. Hakaret eder, olay olur Habil'de olduğu gibi, Kabil'de olduğu gibi sonra diyor vazgeçer. İşte ben intikam alırım diyor değerli kardeşlerim. Diyelim kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kısa bir dua. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme aslah ümmete Muhammed. Allahümme aslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme mağfir ümmete Muhammed. Allahümme mağfir ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin ve Gazze ya Rabbel Alemin. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an Azimüşşan olsun. Önderimiz, liderimiz, tek umudumuz, tek kurtarıcımız Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Kazançlarınız helal bereketli olsun. Evlatlar muti. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha. Salavat. Rabbil Alemin. Rahmanirrahim.